Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'a övgüler olsun. Allah'tan başka ilah olmadığına şahidiz. Allah'ın hiçbir eşi, benzeri, ortağı olmadığına şahidiz. Bu dünyada Allah'ın bize verdiği şeylerle ilgili biraz konuşmak istiyorum. Bunlara karşı hoşlanmamız, yani bu dünyadaki şeylerden hoşlanmamız. Çünkü bir mümin ahiret için çalışır ama bu dünyada güzel şeyler var. Çok güzel şeyler var. Bunlara karşı Allah'ın bize öğrettiklerini biraz hatırlayalım. MaşaALLAH. Yani Allah sayesinde, Allah ne dilerse. Biraz şuradan anlatayım. Şuradan biraz tam benim için oturdu. Bu videoları, çektiğimiz videoları işte YouTube'a koymadan editlerken işte izliyorum sürekli, en baştan sonuna kadar izliyorum videoları. İzlerken videoları işte kendimi dinliyorum ve hak veriyorum. Evet doğru, söylediğim doğru diye kendim ve hoşuma gidiyor söylediğim şeyler. Sonra böyle olunca kendimi biraz kötü hissettim. Yani tam kendini beğenmenin tam kelime karşılığı yani. Kendimi beğeniyorum, söylediğim şeyi beğeniyorum. İşte böyle olmaması lazım falan. Bu kendini beğenmişlik oluyor falan. Biraz sıkıntı çekiyorum. Ama öbür taraftan videoyu da izlemem lazım. Yani özellikle ilk başta ilk videoları atarken izlemem lazım. Biraz sıkıntılı geçmişti ilk videoları yaparken. Yani insan biraz kendini izlemekten falan biraz kaçınır ya. Kendi videolarını, kendi seslerini ama izlemem lazım çünkü editleyip YouTube'a koyacağım. Biraz sıkıntılı geçmişti özellikle ilk videolarda. Ama sonra zaman içerisinde şunu fark ettim ki bu olabilecek bir şey yani. Bir insan kendi yaptığı bir işi beğenebilir. MaşaALLAH diyerek. Allah sayesinde diyerek, Allah'ı unutmayarak. Çünkü bizim bu hayattaki bütün sahip olduğumuz bütün güzel şeyler Allah sayesinde. Buna kabiliyetlerimiz de dahil. Yani bir insan kendi kabiliyeti, mesela sesi çok güzel olan bir insan şarkı söyleyip kendi şarkı söylemesini beğenebilir. MaşaALLAH, Allah sayesinde.
Yaptığımız bir işi gayet beğenebiliriz. Kendimizi beğenebiliriz yani MaşALLAH. Allah sayesinde. Mesela berberden çıkıyorsun, saçını kestikten sonra saçını aynanın karşısına bakıyorsun. Çok beğeniyorsun saçını. Çok güzel buluyorsun saçını. MaşALLAH. Kendimizi beğenebiliriz. Ama MaşALLAH diyerek. Allah'ı unutmayarak. Çünkü bunların hepsi Allah, yani bizim ellerimiz, gözlerimiz, kulaklarımız, ses tellerimiz, aklımız, IQ'muz, zekamız hepsi Allah sayesinde. Yaptığımız işler, öğrendiklerimiz, kabiliyetlerimiz, yetilerimiz, matematiğe yetisi olan bir öğrenci bununla gurur duyabilir yaptığı işlerle MaşALLAH, Allah sayesinde. Veya bir bilim adamı, Müslüman bir bilim adamı yaptığı işle gurur duyabilir. Bir mühendis yaptığı işle sevinebilir. MaşALLAH, Allah sayesinde. Bunların hepsi de aynı, biraz böyle dışarıdan gelenler gibi sanki görüyoruz. Yani mesela işte Allah'ın bize verdiği nimetler, yiyecekler, giyecekler, bunlar hep MaşALLAH gibi. Yani bunlar Allah sayesinde ama bizim içimizde olan her şey, bizim kabiliyetlerimiz de dahil bütün güzel şeyler Allah'tan geliyor. Nasıl mesela bir arabamız varsa çok beğeniyorsak gayet bakıyoruz, beğeniyoruz arabamızı ve MaşALLAH diyoruz. Allah sayesinde Allah'ı hatırlıyoruz. Aynı şey kendimiz için de geçerli. Allah sayesinde. Zaten öbürü de biraz garip oluyor yani kendi yaptığın işi beğenmemen biraz garip oluyor. Yani bir şeyi biraz yani doğru buluyorsun yaptığın şeyi ki yapıyorsun, böyle olmalı. Biraz böyle olmalı. İşte kendini beğenmişlik ama bizim konuştuğumuz kendini beğenmişlik, kibir, Allah'ı hatırlamadığın zaman oluyor. Kendin bunları elde etmişsin gibi. Yani sana verilmiş olmadığını, bu yeteneklerin, kabiliyetlerin, bütün donanımın, elin, ayakların sana verilmemiş gibi davrandığın zaman, Allah'ı aradan çıkardığın zaman bunlar başımıza geliyor. Öbür türlüsü çok büyük rahatlık. Yani bir kere bunu sürekli stresini yaşamak çok kötü yani. Sürekli ben işte kendim beğenmemem lazım, dikkat etmem lazım. Bunun stresini Allah şifa versin. Bunun stresini yaşamak gereksiz bir stres işte yani. Çok basit bir çözümünü sunuyor Allah bize bu şekilde. Bunu sürekli bunun şeyini yaşamak yerine hani ben kendime dikkat etmem lazım. Kendi hakkımda ya beğenmemem lazım kendimi gibi düşünmek yerine çok basit Allah'ın sunduğu çözüm MaşALLAH. Mesela burada yine aklıma şey geliyor. Bağcı, Allah'ın Çok büyük, bereketli bir bağ verdiği bir adam. Kehf suresinde. 18. sure galiba Kehf suresi. Bağcı, mağara suresinde. Çok büyük bir bağ veriyor işte ağaçlar, ekinler falan. Ama bu Allah'ı unutuyor girdiği zaman bağına. Çok beğeniyor, hoşuna gidiyor bağı, çok seviyor. Bir de yatırım falan yapmış, çok emek vermiş. Ama Allah'ı unuttuğu için kendisine ait bu bağ ve sonsuza kadar da kimse elinden alamayacak zannediyor. Allah dahil hiç kimse elinden alamayacak zannediyor. Ama arkadaşı düzeltiyor onu. Yani kaybettikten sonra ona hatırlatıyor. Arkadaşı düzeltiyor. MaşaALLAH demeliydin bağına girerken. Allah'tan başka hiçbir güç yoktur demeliydin. İşte biz de bu şekilde Allah'ın bize verdiklerini sevebiliriz, hoşlanabiliriz her şeyden. Evimizden, işimizden, arabamızı, işimizi de sevebiliriz. Arabamızı da sevebiliriz. Elbiselerimizi hoşlanabiliriz. Aynanın karşısına geçip elbiselerimize bakıp beğenebiliriz. MaşaALLAH Allah elbise öğretmiş, yaratmış. Bütün bunları beğenebiliriz, sevebiliriz. Allah'ı hatırlayarak. Bu konuda bir şey daha söyleyecektim ama onu hatırlamaya çalışıyorum. Yani bu, şunu bile söyleyebilirim. Bu da çok güzel bir Allah'ı hatırlama oluyor. Şunu söyleyecektim. Asıl onu söyleyeyim. Yani Allah o kadar cömert ki sürekli bize bir şeyler vermek istiyor Allah. Sürekli veriyor. En cömert. Sürekli veriyor. Yani bizim elimizdeki şeyleri geri almak istemiyor. Tam tersine bize sürekli veriyor. Sürekli daha fazla vermek istiyor. Ama bizim düzgün insanlar olmamızı istiyor Allah. Şükreden, teşekkür eden, vefalı olan, Allah'ı dinleyen, paylaşan, cimri olmayan, düzgün insanlar olduğumuz zaman daha fazla veriyor Allah. Zaten yağdırıyor, daha da fazla veriyor. Bu yüzden Allah bize verdiklerini bizim faydalanmamızı istiyor bizden. Faydalanmamız için veriyor ve daha da fazla veriyor sürekli. Arttırıyor sürekli. Şükredenlere arttırıyor. Ama bizden bir şey bekliyor. Düzgün bir karakter olmamızı bekliyor. Nankör olmayan, unutmayan, vefasız olmayan, Kendisine iyilik yapanı, ki Allah'tan daha büyük bir iyilik bir insana hiç kimse yapamıyor. Unutmayan bir insan olmamızı istiyor. Teşekkür etmemizi, maşallah Allah sayesinde dememizi istiyor. Ve güzelce keyfini çıkarmamızı istiyor bizden verdiği şeyleri. Keyfini çıkaralım, Allah'ı hatırlayalım, düzgün bir insan olalım ve keyif. Zaten cennetin yaratılışı bu. Sonsuza kadar bir keyif. Sürekli bir şeylerin geldiği, nimetlerin yağdığı ve hiçbir sıkıntının olmadığı sonsuza kadar bizi Allah cennete sokmak istiyor. Bunun için Allah'ı dinleyip iyi karakterler olmamız lazım. Yoksa Allah bizden bir şey almak istemiyor. Tam tersi sürekli bize bir şeyler veriyor. Bizim sadece iyi olmamızı istiyor. Tövbe edelim. Bismillah, elhamdülillah. Tüm övgü Allah'adır. Eşhedü en la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'ın eşi benzeri ortağı yoktur. Hiç kimse Allah'a yakın bile değildir. Biraz da namazı hatırlayalım istiyorum. Namazla ilgili Kur'an'da çok fazla ayet var. Namazın ne kadar önemli olduğu. Mesela şuradan bile namazın önemi ciddi manada çıkıyor. Birçok ayet var. Mesela namazı yakınlarına, ehline namazı emretmekle ilgili. Buradan anlayabiliyoruz yani namazı yakınlarına emretmek ne kadar önemli olduğundan namazın ne kadar önemli olduğunu anlıyoruz. Söylemek bile, yani çevrendeki insanlara namazı çağırmak bile aşırı önemli ve bununla yani aferin diyor kullarına. Mesela İsmail veya İshak galiba işte çok iyi bir kul olduğunu, çünkü namazı yakınlarına namazı ve zekatı emrettiğini söylüyor Allah. Buradan bile anlayabiliyoruz. Namaz o kadar önemli ki bunu sadece etrafındakilere söylemek çok büyük bir başarı. Namaz çok önemli.
Çok fazla ayet var Kur'an'da. Bunlardan bir tanesi de 29-45, Ankebut suresi 45. Namaz kötü şeylerden, ahlaksızlıktan, aşırılıktan uzak tutar, men eder. Bir insan, bir mümin bundan daha iyi ne isteyebilir ki? Kötü şeylerden men edilmekten, kötü şeylerden uzak durmaktan daha ne isteyebiliriz ki? Bu kadar bizim için önemli bir şey. Yani kalkan, kötü şeylerden uzak tutuyor insanı. Yani bu dünyada bir mücadele içerisindeyiz. Şeytanla bir mücadele içerisindeyiz. Sürekli her taraftan bir dünyanın nimetleri üzerinden kalbimizin kayabilmesi var. Bir şeyleri istemek, günahlara kayabilmesi. Başka günahlar var. Çok fazla bu çağda özellikle çok fazla müstehcenlik var. Çok fazla yani mal, para, zenginlik aşırı, yani o her çağda tabii ki böyle çok fazla bir paraya çok bir şey var. Tapış, yani paraya, zenginlere ve paraya çok büyük bir tapınma var. Çok büyük, dünyanın en prestijli, en önemli insanları zengin insanlar gibi bir böyle bir şeytanın çekmesi var. Başka şeyler var. Bütün bunlara karşı, bunlar üzerinden yozlaşmaya karşı bir koruma kalkanı namaz. Bu namazı kullanmamak, yani namazdan faydalanmamak bu şekilde gerçekten büyük bir şanssızlık, büyük bir, yani bazı insanlar var mesela Allah'ın Kur'an'da bize anlattığı, özellikle Hristiyanlardan, Yahudilerden namazı kılmıyorlar ama Allah'ı seviyorlar. Özellikle Hristiyanlardan, çünkü Hristiyanlar hiç kılmıyor namazı. Allah'ı seviyorlar. Allah'ın ayetlerini okuyorlar ve Allah bu insanların da cennete gireceğini söylüyor. Allah yitirmeyecek ödüllerini. Ama bu insanlar yani çok büyük bir fırsat kaçırıyorlar namaz kılmayarak. Ve kendileri için daha zor yolu seçiyorlar aslında. Namaz gibi kolay ve faydalı bir şey yerine belki sonunda yine evet cennete ulaşacaklar. Ama kendileri için çok güzel uçakla gitmek yerine yaya gidiyorlar. Veya savaşıyorlar. Yani tank yerine yaya savaşıyorlar. Yani biz Allah sayesinde tankla savaşıyoruz. Ezip geçiyoruz günahları namaz sayesinde. Yani bu insanlar mücadele ediyorlar. Ama herhangi bir böyle bir koruma, böyle bir zırh olmadan mücadele ediyorlar. Çünkü namaz kötülüklerden ve çirkin şeylerden men eder. Bu kadar önemli bir şey.
Ve bir de namazın içerisinde şirk karıştırmak var. Tabii ki o da gerçekten çok büyük bir bedbahtlık. Bu kadar yaklaşıyor yani bu mesela ülkemizden tüm İslam coğrafyasına bu kadar yakın milyar insan var. Neredeyse namazı kılmaya yakın ama ufacık bir şeyle zayi ediyorlar, kaçırıyorlar. Bu kadar yakından kaçırmak gerçekten büyük bedbahtlık. Çünkü şirk yok ediyor tamamen. Bütün işleri boşa çıkarıyor. İbadetin içerisine şirk girdiği zaman boşa çıkarıyor. Bu da Muhammed ve ailesi, İbrahim ve ailesini Allah'ın yanında çağırarak milyar insan boşa, yani neredeyse tam kılacaklar namazı. Bu kadar yakından kaçırmak gerçekten büyük büyük bedbahtlık. Ve bütün namaz, bir ömür namaz kılıyor ama bütün namazı boşa. Çünkü bu Allah'ın birinci yasası. Ortak koşarsan bütün işlerin boşa çıkar ve kesinlikle kaybedersin. Bu da gerçekten büyük bir bedbahtlık. Bu kadar yakından kaçırmak. 30 yıl, 40 yıl, 50 yıl boyunca namaz kılıyorsun belki ama tümü çöpe gidiyor. Namazı kılalım. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratel müstakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Allahu Ekber. Semiyallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratel müstakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Allahu Ekber. Semiyallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm. Esselamu Aleyküm.